Biraz konuşalım mı?
Benim bir işim vardı.
Dur. Tamam, konuşalım. Avuç içi kadar dükkanda köşe kapmaca oynuyorsun resmen. Ama kaçmana gerek yok. Derdini biliyorum ben seni. Cevriye yengeye söylediklerini duydum. Rahat ol. Umutlanmam. Kendime pay falan da çıkartmam. Sen rahatça kahveni iç. İstediğin kişiyle konsere git. Bu kadar basit. Hem bunca oyuna falan gerek yoktu. Çıkıp yüzüm açık açık söyleyebilirdim. Daha şık olurdu yani. Ben çocuk değilim Yasmin. Anlasaydın anlardın. En azından sen de böyle zor durumda kalmazdın. Neyse ben diyeceğimi dedim. Kasma yani. Korkma da. Bitti bu iş. Bu defter açılmadan kapandı.
Tamam halledin işte. Ben bakarım sonra. Tamam.
Biz de mutlu olalım artık.
Gülüm.
Ben mutlu olmak istiyorum Fırat. Daha fazla ertelemeden. Hayat çok kısa. Sevdiğin insan bir an var, belki de bir an sonra yok. Bunu asla bilemezsin. Ben seninle hiçbir günümüzü, hatta hiçbir saniyemizi bile ziyan etmek istemiyorum artık.
Ama yaptıklarım. Cihan.
Olan oldu Fırat. Geçmişi değiştiremezsin. Ama gelecek bizim. Ben gelecek için sana güveniyorum. Sen artık o kalbi zehirlenmiş Fırat değilsin. Değiştiğini biliyorum. Geçmişi geçmişe gömeceğiz. Yeni bir sayfa açacağız. Ben senden vazgeçmiyorum. Bizden vazgeçmiyorum.
Okan'la konuştum oğlum. Olay yerinde fren izi dahi yokmuş. Ben de arabayı Hayri Usta'ya götürdüm. Bilirsin sözüne de ustalığına da çok güvenirim. Raporlarda hata var dedi. Yani biri bile isteye frenleri bozmuş. Haliyle raporda sahteymiş. Oğlum bu her kimse raporla da oynamış. Baran bu bir kaza değil oğlum.
Biri bize tuzak kurmuş. Bu her kimse onu bulacağım.